Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Blackpink konseri hakkında e, bilgiler vereceğim. Biliyorum e, bu çok geç bir tarih oldu. Fakat hala bir şey, bilgi vermem için hiç geç bir zaman değil. Çünkü e, şu anda hala şeyler, bilet satışları falan devam ediyor. Arkadaşlar bugün on beş Temmuz, yayınladığımda e, zaman kaç olacak bilmiyorum. on beş Temmuz'dan yirmi dört Temmuz'a kadar bilet satışları sürüyor. Ben birazdan P U B G Mobile'nin içine girip e, bilet nasıl alınır, nereden alınır onu size göstereceğim. Onun için de endişeniz olmasın. Ee, arkadaşlar biletleri bugün alıyoruz P U B G Mobile indirip. E, konser tarihi sanırım yirmi dört Temmuz. Evet. Ee, size sıra, koltuk no falan verecek. Şimdi o fotoğraflara bakalım, inceleyelim. Evet arkadaşlar, oyuna ilk girdiğimizde, yani hesap falan açtıktan sonra böyle bir yere giriyoruz. Arkadaşlar benim işaretlediğim turuncu bir yer var. Oraya tıklıyoruz. Arkadaşlar ondan sonra ilk girdiğiniz yer burası olmayacak. Benim işaretlediğim yere tıklayacaksınız. E, iki yer var. E, iki yere de tıklayacaksınız. Ondan sonra böyle bir yer açılacak. Evet arkadaşlar, bundan sonra da biletinizi almış oluyorsunuz. Arkadaşlar zaman geç değil. Hiç merak etmeyin. Bunları bence hemen yapın. Ee, arkadaşlar Blackpink e, sanırım, bakın birazdan fotoğraf koyacağım. Oradan da incelersiniz. Sanırım e, yirmi dördüne, ayın yirmi dördünde e, olacak. Ben şimdi fotoğrafı koyayım. Evet arkadaşlar, bu yazıyı okuyun. Yani burada detaylar da veriyor. Kıyafetler falan, P U B G Mobile hayran olanlar için de şeyler veriliyor. Arkadaşlar bu arada bu bilgileri benim elime annem ve teyzem geçirdi. Ee, annem ve teyzeme buradan sonsuz teşekkürlerimi e, yolluyorum. Ee, burada arkadaşlar tüm bilgiler yazıyor. Merak etmeyin, tarih geç değil ama yirmi dördüne kadar bilet almazsanız gecikecek. Sizleri çok seviyorum. Hadi hoşçakalın.